Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Minecraft'ın yeni serimizde, Survivor serimizde hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, serimize başladık. Arkadaşlar bu arada yeni kişiler alabilirim diğer iki bölümlerde. Bu seri biraz kısa olacak, o yüzden hızlı devam ediyorum. Burada ben bonus sandığı açık bıraktım. İlk başta meşaleler, kısa günün kârı. Falan daha iyi şeyler çıkabilirdi ya. Patates yerine havuç çıkabilirdi. Çok iyi şeyler yok aslında. 10 tane şey mantar yine bize lazım olur. Bu arada arkadaşlar yeni sürümde oynuyorum. Bu sürüme gelmek isteyenler gelebilir. 1.24'te miydim ben? Arkadaşlar bakır güncellemesiyle oynuyorum. O yüzden bakır şu anda önemli.
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Bir taş kazma falan. Neyse daha da inmem. Nerede lan? Oğlum crafting table yapmadım mı ben? Ha. Oğlum ben yanlışlıkla şalter yapmışım. Haydi haydi. Bu bölümde çok gelişemeyeceğim ya. Oy kaçar. Neyse aga. Anana!
Bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
İyi Köy falan var mı?
Nefes alamazsın ha.
Bir bakacağım. Bir şurada. Neyse buraya da gidelim. Yok lan, orası full deniz. Maden. Bak arkadaşlar bir maden bulayım var ya. Yani şu an benden kralı yok. Ana! Köy. Köy yok. Bu arada arkadaşlar bu seed'i ben kendim buldum. Köy olacaktı bu seed'de de biraz uzakta olacaktı, yani hile falan değil. Arkadaşlar çok bok gibi bir köy ya.
Köyde hiçbir şey yok. Yatağını alayım. Arkadaşlar birazcık hızlı gelişeceğim. İlk bölümden. Normaldir. Kardeşim bana o inekçi gel buraya. İnekçi. Oba çok iyi. Bir inek daha. Oğlum bu inekleri sayıyla mı gönderiyorsunuz? Çiftçiler Allah'a emanet olun. Kapı varken kırarak girdim. Gelin lan. Haydi. O demirci ne alaka? Bundan bir bok çıkacağını zannet. Ananı satayım. Şey mi çıkacak? Oh, oh, oh my god. Bakır hazırı mı? Ona alakalı lan o var mıydı? İyi şeyler çıktı. Bu bakır hazırı. İyi oldu ha. Bakır eşyaları şu an bulamayız bu bölümde galiba. Şu an ne bulsak kârdır. Yani buradan bir MLG yaparız ama bir su yok, su. Neyse abi. Riske gerek yok. Babalar sözünü tutar. <laughs> Ya. Kır aga şurayı. Oo, oo, çık çık çık, pato var pato. Lan o patoları bana ver. Lan bu patateslerden niye benim haberim yok? Lan şerefsizler, bana niye vermiyorsunuz hiçbir pato? Çok ayıp bak. Oo bak. Bundan da haberim yoktu. Bak beni kızdırıyorsunuz köylüler. Burada ters döndürmeyeyim <laughs> bak sizi. Hemen abi. Oğlum buraya giriş yok mu? Hı. Çapa ekmek. Ekmek lazım arkadaşlar. Ekmek olmadan yaşayamam. Kır gitsin ama koyayım.
Birader böyle de öldürürüm seni. Fark etmiyor ki bak bunda da ölmüyor. Eşekler. Ben domuz eti yemem. Ben koyun niye başım? Tarla tarla arkadaşlar, tarla lazım. Gece oluyor, zombiler hepinizi var ya. Çiğ çiğ yiyecek. Ama benim şu an bir havuç tarlasına ihtiyacım var. Onu. O ayı görünce korktum, o korkunç ayı var diye. Baksana aga şunun. İnek. İnekçi. İnekçi. Lan havada öldürdüm. İzle. Yani bunu er baba yiğit yapamaz he. Er baba yiğit. Az önce de inek gördüm. Yat. Anam. Yat yat. Yattık. Ulan. Ne? Anam. Oğlum bak akıllı ol. Akıllı olsun aga. Elimin tersinde var ya benim. Oy oy cephaneye bak. Lan örümcek. Gel lan. Eşek ol eşek. Hala öl. Adır. Golem abim hoş geldin. Otur bir şöyle. Seni öldüreceğim. Kusura bakma abi. Abi birazcık cinayet işleyelim. Ananı. Kaç. Hasik. Nerede oğlum? Golem. Golem nerede? Ekmek. Oğlum golem. Golem. O zaman sana bir konichina yapmanın <laughs> zamanı geldi. Konnichiwa. Ana. <laughs> Bir daha. Koni. Selam. Aleyküm. Abi sen neredesin abi? Yat lan. Yat aşağı yat. Ben domuz eti yemem, haram mal. Çakmak getirin lan.
Sen ne satıyorsun lan? Gel. Gel buraya, kafanı patlatırım. Ulan sen indir lan. İndir lan malları. Lan yine aynısı. Sana bakalım. Ne bu? Ateş boyutu ne lan? Lan sen mal mısın lan? Neyse buna vakit kaybetmeye gerek yok. Hemen bir madene inelim. Şu ev ne lan? He, az önce baktık. Tavuklar. Ananız geldi tavuklar. Benim envanter doldu demeyin. Bir dakika canım. Benim telefon çalıyor. Didin didin didin. Bir daha mı Ona ne uğradın? İki tane demirci. Os. Neyse aga şuraya bir bip kod. Ay aç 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 aç. Sandık. Oy. Pipim çıktı. Neyse. Arkadaşlar ya. Bir tane de vurayım kafana, çatlattım bak böyle. Allah bismillah. Korkmayın la. Sınavdan sıfır alınca benim gelen pişmanlık. Bak Türkçem 90 üstü ama İngilizcemi diyemem, çok özür dilerim. <laughs> İngilizce rezalet aga. Sınıfta kalmazsak iyidir abi. Ana ben bu vardı bir de. Biz niye sik kadar <laughs> yerdeyiz oğlum? Bakır zırh yapacağım. Artık bakırı da güncellemişler. Bakır eskiden çöptü. Şimdi yine çöp. Ulan. Uy çok iyi aldım. Niye bir şey yok? Ulan ben niye bunu kazıyorum? Benim ne güzel aletlerim var. Aç abim, dal derine. Gir abim gir. Çok gittik galiba. Ulan niye karanlık oldu?
O ses. Ses sakin. Zombiş. Zombiş ve aykırıyor zombiş. Zombişlerim ben seni zombiş. Niye bir bakır çıkmıyor? Ben bakır bulacağım diye geldim. Önceden bakırın yanından geçip giderdik. Şimdi yine gidiyoruz da ben yine merak ettim. Arkadaşlar videomuzu bitireceğim. Arka planda kasar mıyım? Ana. Lapis bulmuşuz lan. Arkadaşlar son kez daha deneyeyim. Yani hiç videoyu bırakasım gelmiyor. Hayır. Ya neyse. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ben az daha kasarım arka planda. Haydi görüşürüz. Bay bay.